Selam arkadaşlar. Bugün Kandıra'nın Çakırcaali Mahallesi'ndeyiz. Asfalt cepheli yerimizin hemen başındayız. Görmüş olduğunuz gibi 2290 metrekarelik arazimiz bu şekilde arkadaşlar. Şimdi size arazimizi anlatacağım. Hadi gelin gidiyoruz. Arazimiz aşağıda görünen ağaçlara kadardır arkadaşlar. Aşağıda da aynı zamanda resmi bir yolu da vardır. Görmüş olduğunuz gibi aslında çapı da çok güzel. Bir yaşam alanı kurmak için en elverişli olan çaplardan birisidir arazilerde bu. Bunu söylemek istiyorum. Sol tarafımız fındık bahçesi. Elektrik, su altyapıları hemen arazimizin başındadır aynı zamanda.
All of the things I'm talking, not they, yeah. Try what I do if you not the fear, fear. One man they tell
Arazimiz Kandıra merkeze sadece 3 kilometre uzaklıkta aynı zamanda. Kandıra'nın en gözde plajları olan Kerpe plajına 15 kilometre uzaklıkta. Sarısu plajına da yine 15 kilometre mesafede arkadaşlar. Siz de böyle bir araziye sahip olmak istiyorsanız hemen benimle iletişime geçebilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Shibere, shibere, shibere. They are talking shit, shibere. What them no get enemy. See you for forward, shibere. I put up my ass. Ten.